Herkese merhabalar. Bugün L G S'ye son bir ay kala neler yapılması gerektiğini konuşmak istiyorum. Çünkü her birimiz sınav yaklaştıkça biraz daha e, bu süreçle ilgili endişeye e, düşebiliyoruz. Biraz daha e, bu sürecin e, bizi artık yorduğunu fark edebiliyoruz. Ama son bir ay demek son dönemeci iyi bir şekilde almak demek. Onun için iyi bir şekilde verimi e, gerçekleştirmek demek diyebiliriz. Sınav tarihine bakarsak şu an önümüzde aşağı yukarı e, yaklaşık bir, bir buçuk ay gibi bir süreç var. Peki biz neden bir ay diyoruz? Çünkü aslında belki de son haftayı saymazsak son haftadan önceki bir ayın biraz daha bir kamp disiplininde, biraz daha bir yüksek verimle geçmesini istiyoruz. Bizler okul sınavlarımızla ilgili, yazılı sınavlarımızla ilgili süreçteki değişikliklerle beraber birazcık test mantığından uzaklaştık. Bu anlamdaki farklılıklarla biraz yıprandığımızı fark ettik. Bu da aslında bizde tam olarak o sınav uygulayıcı kurumun test mantığına bürünmemize bize engel oldu. İşte bu sebeple şu an yoğun bir şekilde deneme çözmeyi daha sağlayamamış bir ekibimin o bir aylık süreçte, bir ay artı bir haftalık süreçte biraz daha dikkatli, denemeye daha konsantre, biraz daha son hani yetiştiremediği konular için ne yapabilirim diye bir özet okuması yapma, biraz daha unutmaya başladığı konular için de genel tekrarlarla ya da nokta atışı konu küçük ara tekrarlarıyla e, yanlışlarını, eksiklerini tamamlamaya gayret etmek olduğunu bilmek zorundayız. Bir ayda bizim beklentimiz, eğer mümkünse ve online derslerinize çakışmıyorsa, e, süreçteki ya da e, okul sürecinize engel bir noktası yoksa, e, sınavın olacağı, e, sınavın uygulanacağı saatte e, yine bir deneme çözmeyi olabildiğince benimsemek olacak. Evet, her gün bir denemeyi belki de şu an konu eksiğiniz varsa yapamıyor durumda olabilirsiniz ama haftada en az üç denemeyi mutlaka görmenizi rica ediyorum. Zaten son aslında o iki hafta kala, evet artı bir de üzerine son gireceğimiz haftayı sayarsak, e, süreçte mutlaka her hafta e, denemeyi o zaman görmemiz gerektiğini özellikle söylüyorum. Her denemeyi mutlaka yanlışlarının doğrusunu öğrenerek, e, yapamadığımız, boş bıraktığımız noktaları nasıl çözülüyormuş diye bakarak, e, iki şık arasında kaldığımız e, hani noktalardan neden hata yapmışım dediğimiz kısımda, özellikle yorumlama sorularında e, neyle ilgili sıkıntı e, yaşadığımızı fark etmek çok çok önemli. E, ben belki çok uzun zamandır yeni nesil sorularla ilgili sıkıntı çekiyorum. Son adımda ne yapabilirim? Belki küçük bir üç günlük yoğun bir çalışma. Sadece o derste çalışmadan bahsetmiyorum ama üç gün daha yoğun bunun üzerine adımlar atma gibi küçük kendinizi e, alabileceğiniz, e, setler çekebileceğiniz Bir, bir ay geçirmeniz gerektiğini özellikle söylemek istiyorum. Denemelerimizi arttıracağız ama aynı zamanda e, deneme disiplinimizi de ortaya koyacağız. Evet, belki o saatte çözmemiz mümkün değil ama mutlaka sınav kurallarına uygun bir şekilde o denemeyi çözeceğiz. Ya da e, uyku düzenimizi de mutlaka örneğin ya da uyanış saatimizi de mutlaka artık sınav sistemine uygun bir şekilde e, ilerletmek zorunda olduğumuzu bilmek zorundayız. Evet, belki Ramazan süreciyle birazcık aksama gerçekleşebilir ama sizin sabah saatlerinde sınava gireceğinizi ve sabah saatlerinde o zihninizin olabildiğince açık olması gerektiğini unutmamanız bence şart. E, iyi bir adım e, bana kalırsa birazcık hani e, alışmaktan geçiyor. Biz bu bir ayda özellikle bu alışmayı gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Evet, okul sınavları çok önemli. Mezuniyet tabii ki bunun için tabii ki bir koşul. Ama e, hedeflediğimiz iyi yüzdelik dilim için e, biraz daha fazlasına gitmek, çok az yanlışın çıkıyorsa o aradaki boşlukları bulmak haylice zor olacak. E, Bu süreçte biraz daha hala e, L G S ile ilgili küçük detayların değişiklik verdiğini bilmek sizi yıpratıyor olabilir. E, işte bu konu çıkartıldı e, vesaire gibi noktalar sizi endişelendiriyor olabilir ya da sevinmiş de olabilirsiniz. Ama bu değişiklikler birazcık e, endişelenmemizi sağlar. Ama şunu bilmeliyiz. Geçen sene de bazı şeyler değişmiş olabilir ama o sınav yapıldı. Bu sene de ne olursa olsun o sınav yine yapılacak. Bu sebeple aslında tarihi, işte koşulu ne olursa olsun olabildiğince hazır hale gelmek, bildiğin konuyu, öğrendiğin konuyu e, test anlamına da yapabilir olmak, yorumlayabilmek bu süreçte çok daha değerli. Bu son bir ayda biraz daha yoğun denemelerle bunu iyi bir hale getirebileceğine eminim. E, denemeler, sınav provaları bizim için çok değerli. E, full konsantre, bu an e, olması gereken deneme sistemiyle çözdüğümüz her denemenin bize çok daha iyi getirisi olacağına emin olabilirsiniz. Ee, biz genellikle şu şekilde bakmak isteriz. L G S sürecinde eksiğimizi tespit etmekte evet zorlanıyoruz. Bazen sadece yorumlamayla ilgili bir e, hani göremediğimiz bir noktadan dolayı kaçırdığımız sorular olabiliyor. Ama her soruyu niye kaçırdığımızı hani bir kere daha koyduk. Yani A değil de B şıkkıymış değil. E, neden B şıkkıymış? Hani o noktadaki eksik ne? Ben nerede yanıldım? Gibi gerektiğinde geri dönüp e, bir genel tekrar yapmayı tekrar sağlayacak o konuyla ilgili bir özet okumasını tekrar sağlamak bu dönem için en verimli çalışma diyebiliriz. Son bir hafta için aslında son zamanlar için çok daha fazla konuştuğumuz yeni videolarımız da olacak. Bu önümüzdeki bir ayı verimli geçiriyoruz. Sonrasında sınava çok daha hazır hissettiğimiz bir dönemin geldiğini zaten fark edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.